Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğum lahmacun tarifini paylaştım. Evet sevgili arkadaşlarım, bu tarif o kadar pratik ki hamur yoğurmak yok, hamur açmak yok. Ee, hazır yufkayla, yani böreklik yufkayla çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğum bu tarif. Sanki böyle hamuru incecik açmışsınız gibi o kadar lezzetli bir tarif arkadaşlar. Dilerseniz bir an önce tarifimin yapılışına geçelim, bakalım sizler de beğenecek misiniz? Lahmacun tarifimin ilk önce iç harcını hazırlayarak başlıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane orta boy domates ve şöyle dört beş tane kadar yeşil biberimi böyle robotumla güzelce parçalıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde iki adet e, orta boy kuru soğanı ve şöyle görmüş olduğunuz gibi e, yarım bağdan biraz daha az olacak şekilde maydanozumu yine aynı şekilde küçük küçük parçalıyorum. İsterseniz arkadaşlar biraz daha malzemeleri çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Mesela ben bu gibi tariflerin içerisinde maydanozu çok seviyorum. Ee, birazcık maydanozlu yapmayı tercih ediyorum. Bir tariflerde ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Ee, mesela baharatı damak zevkinize göre çoğaltabilirsiniz veya farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle maydanozlarımı da küçük küçük doğradıktan sonra hepsini şöyle bir e, geniş bir kasemin içerisine alıyorum. İlk önce malzemelerimi karıştırdım arkadaşlar. Daha sonra içerisine kıymamı ilave ettim. Kullanmış olduğum kıyma çok yağlı olduğu için içerisine sıvı yağ ilave etmeye gerek duymadım arkadaşlar. Eğer sizin kullanacağınız kıymanız bu kadar yağlı değilse içerisine şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edebilirsiniz. İlk önce şöyle malzemeleri elimle güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Dilerseniz bu yoğurma aşamasında eldiven kullanabilirsiniz ama maalesef ben eldiven kullanmayı hiç sevmiyorum. Daha sonra içerisine iki tatlı kaşığı pul biber, toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber de ilave ettikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle iç harcımı hazırladıktan sonra iç harcımı şöyle bir kenara aldım. Şimdi ise lahmacunumun sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle küçük bir kabımın içerisine bir adet yumurta, yarım çay bardağından daha az olacak şekilde süt ve yine aynı şekilde sıvı yağını ilave ettikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Şöyle mümkün olduğu kadar karıştıralım arkadaşlar. Ara katlarına sürerken de mutlaka e, sosumuzu böyle karıştırarak sürelim.
Benim malzemelerim iki tepsi lahmacun için arkadaşlar. Toplamda iki adet e, hazır yufka kullanacağım. Yani böreklik yufka kullanacağım. Şöyle bir tanesini bir kenara alıyorum. Yine mutlaka bir poşetin içerisine geçirin ki e, böreklik yufka çok hızlı bir şekilde kurur. Evet, yağlı kağıt sermiş olduğum e, fırın tepsisinin içerisine şöyle yufkamın bir tanesini yerleştiriyorum. Şöyle güzelce kenarlarını da yerleştirelim. Bakın sevgili arkadaşlarım, hazırlamış olduğum sosu her tarafına değecek şekilde sürüyorum. İsterseniz e, fırçayla benim yapmış olduğum gibi, isterseniz elinizde de sürebilirsiniz. Elinizde daha pratik olur. Şöyle ilk önce karşılıklı olacak şekilde iki kenarını katlıyorum. Her katına mutlaka hazırlamış olduğum sostan sürüyorum arkadaşlar. Sos mutlaka her tarafına değsin ki e, yufkalar içerisinde içerisi kuru kalmaması için. Evet, bu şekilde kenarlarına da fazlaca e, sostan sürelim. Evet, yine diğer katlarında aynı şekilde katlıyorum. Şöyle kenarında birazcık fazlalık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarifim hazırlamış olduğum iç harcı, kıyma ve sos iki tepsilik için arkadaşlar. Yani iki tepsi tam yetti. Ben kıymanın ölçüsünü vermedim arkadaşlar. Damak zevkinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Ne bileyim, daha kıymalı mı seviyorsunuz veya biraz daha az mı seviyorsunuz? Yani toplamda bir üç yüz elli gram kadar ben kıyma kullandım ama siz damak zevkinize göre yine azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Daha sonra iç harcını böyle her tarafına eşit olacak şekilde ben elimle böyle yerleştirmeyi tercih ettim. Yani elimle her tarafına yayarak böyle her tarafının eşit olmasını sağlıyorum. Şöyle incecik oldu. Ee, bir tane yufka kullandığımız için üzerinde bence şöyle kıymayı çok fazla kullanmayalım. Yani e, yufka çok ince olduğu için üzerinde kıymamız çok fazla olmasın. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Özellikle çalışan arkadaşlarım bu tarifi deneyebilir. Daha sonra kıymamı yerleştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında güzelce altı üstü kızarana kadar pişirdim. Ben toplamda yirmi beş dakika pişirdim. Pişirme süresi fırından fırına değişebilir arkadaşlar. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi lahmacun tarifimiz hazır. Şöyle ilk sıcağı gittikten sonra iç kıvamını, iç dokusunu sizinle daha yakından paylaşacağım. Şöyle arasına ince ince doğramış olduğum e, kuru soğanı ve domatesi yerleştiriyorum. Lahmacun tarifinde limon olmazsa olmaz. Şöyle birazcık da üzerine limon sıktıktan sonra rulo şeklinde saracağım.
Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi lahmacun tarifimiz hazır. Gerçekten çok pratik bir şekilde hazırladık ve gerçekten çok lezzetli. Kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar. Denerseniz yorumlarınızı olumlu veya olumsuz mutlaka bekliyorum. Tabi lahmacunun yanında buz gibi bir ayran olmazsa olmaz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.